Hani babam biz...
Ama bunun daha fazlası var.
Yok yok. Hani benim inan
Daha fazlası var. Sen yüzde yüz de biliyorsun. Bazı şeyleri çok biliyorsun.
Halil size göre şüpheli, bir numaralı şüpheli Özgür mü?
Halil abi senin dediğin gibi olabilir diyorum ben de.
Bana göre ben hayatta hiç kimse bir numaralı demem. Ama Özgür yüzde seksen biliyor. Ee, Niyazi yüzde doksan her şeyin nasıl geliştiğini biliyorlar. Ondan sonra bunun içinde Keziban var. Bunun içinde o e, imam nikahlı eş var. Bu Nesim'in senin diğer kardeşin nerede? O yeni doğan bebek nerede? Acaba o da öldürüldü mü?
Yani madem böyle bir kadın da var, bu kadının ismini ben daha yeni öğreniyorum.
Bir kardeşinin olduğunu öğrendin yani.
Stüdyoda öğreniyorum.
Bir kardeşin varmış.
Ne mutlu. Yani çıksın, getirsinler göreyim.
Ama kardeşinden de haber yok değil mi?
Yok.
Hayır.
Bu ka- kadının yanındadır büyük ihtimalle Fulya Hanım.
Niyazi Bey biliyor. Bu imam nikahlı eşinin kız kardeşini biliyor, tanıyor. Evini de tanıyor, kendisini de tanıyor. Yüzde yüz bu iki kız kardeşin birbirleriyle bağlantıları vardır, adresleri de çıkar.
Hı.
Yani bizim anahtar dediğimiz şey bu iki tane kız kardeş ve Niyazi ile e, şeydir, e, Özgürdür.
Hı.
Halil Bey, ben bir soru soracağım. E, Nesip Bey imam nikahlı eşi tarafından evden kovulduktan ne kadar sonra kayboldu?
Buyurun. Onu işte bilmiyorum. Ben onu tam e, detayını öğrenemedim. Ama
Çünkü eğer kısa süre
Onu
e, yok,
ise evet Niyazi
Niyazi Bey'e sormak
kısa süre değil, onu devam ediyor.
Bey'in de evet.
lazım aslında.
Evet.
Evde ayrıldıktan evde ayrıldıktan sonra o imamlı nikah eşinden ayrıldıktan sonra bir iki sene yaşıyor.
Orada bir ilişki oldu.
Ama devamlı kontakları var.
Hayır, kovuldu dediniz ya, kovuldu
Bu
Hazır olduğunu işte söyleseniz bana
dediniz.
bu bu arada bu arada şey diyor.
hazırsa.
Bu arada başka yere taşınıyor.
Niyazi Bey.
Nazilli'ye taşınıyor.
Niyazi Bey.
Efendim, duyuyorum ablam.
Ha, bir dakika bir durun.
Efendim.
Yani Halil Bey diyor ki yüzde doksan her şeyi Niyazi biliyor diyor. Allah'ınızı severseniz on iki yıldır neyi biliyorsunuz da söylemiyorsunuz? Bana biz anlatın yahu.
A ablacığım, ablacığım biraz sakin, ben de cevap vereyim ama sessiz olun. Ben, ben de her şey bana sıra gelene kadar ben bilmiyorum ne anlattığımı size. Baştan her şeyi anlatayım size ama bırakmıyor ben anlatmaya.
Tamam anlatın.
Biri, bir, tamam birincisi ben Özgür'e diyorum ki Hatice, Keziban oraya gelecek. Gelmeyene kadar ben de gelmem o yayına. O gelirse ben bu akşam da çıkıp geleceğim. Özgür her şeyi herkesi getiriyor. O yayına niye Hatice ile Keziban'ı getirmiyor oraya? Bir. İkincisi ablacığım Halil'de sor. Bu e, şey bilgisayar konusu Halil'de sorabilirsin şu an. Halil'de başkaları Halil'e söylemiş ve kız kardeşleri söylemiş Halil'e. Halil şu an bilgisi vardı. O da kendi duymuş ki bu bilgisayar evde olduğunu.
Aynen öyle. Ben de diyorum ki ben de bu bilgiyi aldım. Ee, bu bilgisayarın evde olduğunu biliyorum.
Halil bir dakika ben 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 sıramı bitireyim sonra Halil bir dakika. Artı şu an Menderes Sürmeli, Nesip Halil'i öz amca çocukları şu an Geyve'de. Dün de beri itiraz ediyorum, size rica ediyorum lütfen Menderes Sürmeli de yayına katılın. Menderes konuştuğu kelimeleri çoğu farklı, çoğu şeyi de biliyor.
Ne söyledi Niyazi abi sana Menderes abi?
Diyor ben yayını yayını arıyorum, bana cevap vermiyor, beni katılmıyor yani. Sizde ricam olur Menderes'i de katılın.
Hayır, siz önce bir bunu bunu söyleyin. Nesip'le bu bayan, bu bu imam nikahlı eşi olan sen tanıştırdın mı, tanıştırmadın mı?
He. Abi ben tanıştırmamışım. Ben bir gün evimdeyim amcaoğlu seninle akşam işim vardır. Ben Babadağ'da çalışıyordum. İşe geldim. Bir baktım bilmediğim bir eve gittim. Vallahi amcaoğlu ben bunu dört
Niyazi,
Niyazi
senedir
Niyazi bu
abi,
üç senedir tanıyorum.
bir saniye, Özgür bir saniye.
Niyazi abi.
Sen bu bayanı daha önceden tanıyor muydun, tanımıyordun?
Ha.
Nesip tanışmadan önce sen tanıyordun.
Tanımıyordum abim.
Sen orada yalan söylüyorsun.
Ben tanımıyordum.
Hayır, kesinlikle yalan söylüyorsun. Sen orada o bayanla daha önce bir birlikteliğin varmış.
Ben ta...
Sonradan bu bayanı Nesip'le tanıştırıyorsun. Sonra Nesip bu bayanla bir imam nikahlı oluyor. Bir de artı Nesip evinde kovulurken Nes, niye o bayan sizi arıyor? Şimdi ben birisiyle şey derken, yaşarken niye o bayan sizi arıyor?
Halil. Halil.
Senin nasıl haberin oluyor bundan?
Halil, Halil. Halil beni dinle. Ben gerçekten yemin ederim o bayanı daha önce de hiç Allah da yukarıda bilir ben bilmiyordum, tanımadım o bayanı. Nikah olduğu gece oraya gitmişim, baktım imam çağırmış, nikahını kıldık. Şirin abla da yayında böyle canlı yayın şey, telefonda konuşmuşuz. Şirin ablanın da haberi vardı.
Hayır Niyazi, sen diyorsun ki altı ay bunlar birlikte kaldılar.
Fazla da zaten sürmedi, beş altı ay.
Abi, abi sen dün bu bayanın nerede yaşadığını biliyorum dedin ama.
Abim bak Denizli'ye oturuyordu. Baban sonra kavgaları oldu. Bu kadın çıktı evini bak Salihli'nin bir köyüne getirmiş. Bunu defalarca polise de anlatmış.
Peki, peki Niyazi abi, Niyazi abi.
Nazilli polisine de. Salihli'nin bir köyüne gitmiş.
Peki Niyazi abi.
İsmi dün sen diyorsun Gülay. Gülay değildi ki Ayşe'ydi ismi. Kız ablasının ismi de e, şeydi.
Ne, ne siz
Niyazi abi, peki sizin köydeki kavganın sebebi neydi?
Ablası Aynur'du.
Niyazi Bey. Sizin...
Kavga mavga, kavga mavgamız yoktu kardeşim.
Var abi, var öyle.
Yalandır. Bu bir gerçek.
Var abi. Senin kardeşlerin de biliyor.
Varsa şahidin dün diyor.
Asıl Özgür.
Dün bağlandılar, söylediler abi. Sen bir şeyler biliyorsun bu konu hakkında.
Bak.
Şimdi bu
Sen bak bak. Dedi, Turan dedi her kim ne diyerse ben inanırım ama Muhammed'e hiçbir şey inanmam.
Muhammed, Muhammed'in Muhammed'in dışında da başka e, duyanlar var.
Çünkü Muhammed
O konuya da tekrar geleceğiz.
başka varsa baş baş başka varsa yüzüme getir.
Dur, o konu, o konuya geleceğiz. Pe, pe, peki bu Nesib'in ne?
Bu başka varsa yüzüme getir. Hani Bahattin Hoca vardı.
Hayır.
Bahattin Hoca vardı yayın içinde. Bahattin yalvarmış Nesibi sakinlendi.
Bu nes Hayır Niyazi.
Senin amcan oğlu burada Şakir. Sürmeli, Şakir Sürmeli Bahattin Hoca'yı aradı bir, bir durum var mı yok mu?
Niyazi. Az az bir az bir dinle.
Bahattin yok dedi.
Az bir dinle, oraya geleceğiz.
Dinliyorum.
Madem ki öyle sen de dün yalan söyledin, dedin ki altı ay veya da yedi ay birlikte kaldı bu imam nikahlı eşiyle. Bu imam nikahlı eşiyle iki, iki, iki sene birlikte kalmışlıkları var.
Aynen öyleydi.
Bir de orada bir tane be, bir tane de bebekleri var.
Hayır.
Nesip kendi ağız şeysiyle ağlıyor, ağlıyor, halama arıyor, hala.
Yala, yalandır. Ne? Bak bak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Halil, bebek varsa bak o nesipte çocuğu varsa, bebeği dünya gelmişse varsa demek ki her şey ben yapmışım, bu adam ben bu, bu, sonuna kadar ben suçluyum.
Ha söyle.
Var mısın?
Ben duyduklarımı diyorum.
Şah, şahit vardır, şahit vardır.
Ne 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 Nesip, Nesip, Nesip halama arıyor, Şirin halama arıyor.
üç dört ay e, beraber kaldı. üç dört ay. Ge
Diyor ki, diyor hala diyor, benim bir erkek oğlum oldu diyor. Diyor getirip seninle tanıştıracağım.
yalan, yalan söylüyor.
E niye arasın ki desin o zaman?
Ha, ya, ha.
Hayır niye dur söylesin ki bunu?
Niyaz, Niyazi Bey niye desin ki böyle bir şeyi?
Başka kadın olabilir ama o Ayşe, tanıdığım Ayşe'de üç dört ay kaldı ablacığım.
Niyazi abi.
Ya bu, bu
Öyle bir yalan yoktur.
Niyazi abi peki sen Hatice ile Kezban Hanım'la nasıl bir ilişkin vardı?
adam Rambo olmadı ya, yüz tane kadın mı lan birlikte oldu?
Onları ne kadar tanırsın?
Kimi?
Bizim ev sahipleri Kezban Hanım'la Hatice Hanım'ı ne kadar tanırsın? Nasıl bilirsin?
Arkadaşım bak ben başkaları kalkıp da başkaları gibi çamur atma millete. Ben Kezban'ın ne yukarıda Allah var ne görmüşüm ne bilmişim. Yalnız ismini çok duymuşum. Kezban'ı Allah da yukarıda var. Ben o eve kaç sefer geldim Kezban'ı görmüşüm. Hatice ablayı çok görmüşüm, konuşmuşum, oturmuşum evinde yemek ya da yemişim sizin evde. Ama Kezban'ı ben Allah var yukarıda. Ben rüyada da Kezban'ı bugün de görsem tanımam, bir şey etmem. Ben bir kalk, başkaları kalkıp da iftira atmam ki insanlara.
Hayır Nesip e, bu Keziban'la e, kadın koca ilişkileri olduğunu herkes bunu, yani o çevre herkes biliyor da nasıl sen bilmiyorsun, ben ona şaşıyorum.
Bir de en iyi her şeyi bilen adamsın
En samimi.
Ben de diyorum, ben ismini duymuşum.
ya sen.
Bak ismini duymuşum.
Ama nasıl duydun?
İsmini ne Kezban'ı ismini duymuşum.
Sen nasıl duydun ismini? İsmini ben herkesin ismini.
Bak Nesip'te duydum. Nes Bak ben sana bir şey diyorum.
Ne duydun?
Hayır ben bazı şeyler saklıyordu. Nesip bir gün Muş'taydı, beni aradı.
Ha.
Hayrola abamcaoğlu, hayırdır Muş'ta ne yapıyorsun? Valla burada köye uğradım. Kezban buradaydı, bizim ev sahibinin kızı, onun yanına geldim. Vay be dedim, sen Kezban için ta Muş'a mı gittin? Öyle bir konuşmamız da oldu.
Hay.
Ondan sonra çıktı geldi.
Demek ki sen bir şeyler sezmişsin ki vay be diyorsun.
İşte ben diyorum ki yani ben bir, bir kardeşim olarak bakıp da kardeşim görme e, şurada e, şey Aydın
Yani sen Kezban'ı
Ha,
iki saatlik yoldur.
bilmesen Kezban için vay be demezsin.
Niyazi, Ni, Ni, Niyazi sen burada çok eksik şeyler.
Çocuğu ameliyat oldu, ben gidemedim. Demek ki bir, bir şeyler var ki ben ona söyledim.
Yo yo. Ni, Niyazi ya Niyazi.
Bir şeyler var ki sen burada çıkmışsın, Muş'a gitmişsin.
Niyazi ya korkuyorsun söylemiyorsun.
Efendim.
Ya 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 yo yo.
Vallahi ben ne korkuyorum ne çekintim var, eyvallah diyorum kimseye.
Ya ya orada birisinde çekiniyorsun ya da Nesip'in başına ne gelmişse senin başına gelir diye sen söylemiyorsun. Nesip ki Nesip ki Nesip ki Nesip Nesip ki seni hayır Nesip Nesip
Ben hayatta ne Allah'tan başka ne çekintim kimseye var ne korkum var. Eğer bir yaranız varsa, bir yaranız varsa Özgür'le e, Hatice Kezban'ı çağırın.
Bir
tamam oraya da
Hatice
saniye abi.
geleceğiz.
diyor, Hatice'nin babası.
Bir saniye. Abi madem herkes benden şüpheleniyor, sen
Ha.
Dinle.
o kadar bizim evime, evimize gelip gidiyordun. Bizi biliyordun.
Ben ben ha, ben siz Özgür.
Bizim bizim o zamanlar nasıl bir babamıza nasıl bir şey yapabiliriz? Yani dev gibi adam. Benle Uğur ufacıktık. Ne yapabiliriz babamıza?
Özgür, Özgür beni dinle.
Özgür, Özgür beni dinle.
Sen bir saniye.
Ben hiçbir zaman, bak beni dinle.
Sen benim sünnetime geldin, benim çocukluğumu biliyorsun. O zamanlar ondan sonra babam kayboldu. Ben o zaman ne yapabilirim babama?
Özgür beni dinle, beni dinle. Ben bunu bak ifadem polistedir. Ben dedim Nesip öyle bir çocuktu, öyle bir insandı. Özgür değil, Ferrah'a gelseydi gücü yetmezdi. Sen o yaşta değil, şimdiki Nesip burada olsaydı, eli kolu bağlasaydı sen yine cesedin üstüne gidemezdin.
E tamam biz de onu biliyoruz.
Yalan mı?
Nesip
Doğrudur.
Ha biliyorsun o yaşta sen hiçbir şey de yapamazdın, hiç kimse çamur atmasın ama bu var.
gerçekte gerçek ge,
Sen kendi kendi çelişkili konuştuğun zaman sanki birileri babana bir şey yapmış, Hatice olsun, Kezban olsun, birileri yapmış, bir şey yapmış, bildiğin gibi bir şey vardır.
Abi, Niyazi abi, Niyazi abi, Niyazi abi sana bir şey söyleyeceğim.
Sen şüpheli konuşuyorsun orada.
Kimin senin, onun, bunun.
Niyazi Bey, siz peki ş- kimden şüphelendiniz? Sizin en yakın arkadaşınız mı?
Efendim?
Siz de hiç arayıp sormamışsınız, ilgilenmemişsiniz anladığım kadarıyla bu Nesip Bey kaybolduktan sonra.
Ablacığım bak ben inşaata düştü. Bak evet inşaata düşmüşüm, yataktayım. Ayak kırık ayakla beni yataktan aldı bastonla o, o arada onların evine gitmişim.
Tamam.
İki üç ay ara geçmiş. Ab gittim oraya.
Fulya Hanım, izninizle bir şey daha sorabilir miyim? Niyazi abi, madem sen o kadar babamla yakınsın, babama değer veriyorsun, bize de değer veriyorsun ya.
Buyur can.
Babam gittikten sonra hadi benim akrabalarım gelmedi.
Ev...
Senin altında da araç var. Bir defa amcamı getirdin. Ondan sonra bir defa niye hiç bizi ziyarete gelmedin? Ya da Nazilli, Nazilli'den geçerken niye beni aramadın?
Özgür bak ben sana bir şey diyeyim. Allah şahittir bak. Özgür beni dinle. Özgür yemin ederim bak, yemin ederim çocuklarım üstüne yemin ederim ben seni aramışım. Sen demişsin amca şu an Kuşadası'nda çalışıyorum.
Ben onu demiyorum abi, bak onu demiyorum.
Özgür hele e, e sen evde seni aramışım, sen evde bir yolum geçmiş orada.
Niyazi abi ben onu demiyorum. Hayır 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 bak sen yanlış anladın.
Seni aramışım, sen evde yoksa ben nereye gidecektim?
Niyazi abi, Niyazi abi ben onu demiyorum. Sen bir defa amcamı getirdin ya. Ben babam git on iki sene oldu ortada yok.
Evet.
Sen on iki sene boyunca niye bir defa bizim evimize gelmedin hiç?
Hı. Gelmedim.
Niye gelmedin abi? Babamın en yakın arkadaşı değil miydin?
Doğru söylüyor. Ben doğrudur ben Ben ge, ben gelmedim.
Sen bizim evimizi bilmiyor muydun?
Bak sen buraya geldiğin zaman ben dedim sen ne yaptın?
Sen sen gelmedin dersen ben senden şüphe duyarım abi.
Sen de amca elimi de taşımışım orada.
Ben senden şüphe duyarım. Bir gün bak biz büyüdük, ol, büyüdük yirmi sekiz yirmi dokuz yaşına geldik.
Efendim?
Gelirdin benim babamla bu ilişki, bu kadınla ilişkisini, çocuğu olduğunu, ne olmuş ne bittiğini bana söylerdin abi.
Peki bende şüphe duyan bir insan bu on iki sene boyunca on iki sene boyunca bende şüphe duyan bir insan niye peşine düşmediniz?
Şimdi çıkmışsın orada ben bir şey bilmiyorum.
Defalarca ben niye peşine düşüyordum? Metin yarın yayına gelir. Metin yarın yayına gelir. Karadeniz'de ben Metin'e sorduğum zaman dedi
Ben çok peşine düştüm abi. Ben hala da peşindeyim.
bak bir sen peşine düşseydin Metin'e.
Bak burada da doğru söylüyor.
Ablacığım beni dinle. Sen peşine düşmüş bir insan olsaydın sen abisinin oğlu Metin'e demeyecektin. İşi karıştırmayın. Babamı, benim babamda haberim vardır. İşi karıştırmayın. Ben Sürmeli de vardı yanında.
Bunu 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 kim sana söyledi abi?
Metin dedim ben bu sefer gittim denize fotoğrafı aldım.
Bunu kim sana söyledi?
Metin söyledi bana.
Met, tamam Metin Sürme Metin Sürmeli'yi de bağlayalım.
Metin söyledi. Şahidin de var.
Böyle bir şey varsa haklı.
Niyazi, Niyazi tamam onu geçelim. O, o şeyleri onu yarın devam edersin.
Geç, geçmek değil, geçmek değil.
Senle sen yo yo o- sen devam edersin orada.
Bak ben ben başvurmaya çalışırdım.
Senle senle Nesip hayır.
Senin abin bana söyledi, oğlu demiş yapma.
Senle Nesip niye e, telefonda kavga ettiniz? Şimdi buraya gelelim. Neydi? Sebep neydi? Bak gör.
İki saat boyunca kavga etmişsiniz.
Niye?
Arkadaşım, yani misal ya kavga etmişsem buna bu, siz lafı niye başka yönlere çeviriyorsun? Kavga etmiş oluruz amca çocuğu.
Şimdi niye? Şimdi niye ben sana söyleyeyim mi Niyazi abi?
Yıllar önce yıllar önce Denizli köyde biz kavga da ettik, birbirimizi başı da kırdı.
Niyazi abi ben sana söyleyeyim mi niye?
Her şey de oldu. Yine amca çocuğuyuz.
Tamam niye ama?
Hayır hayır.
Yani bu lafı
Ben sana söyleyeyim niye?
Hayır.
Bak Niyazi abi, sizin bu kavganızdan sonra benim babam ortada kayboluyor.
Ben bunu sormamın sebebi bu. Hayır dur Özgür bir saniye. Öyle
Bu kavgadan bir sene...
vay be kavgadan
öyle öyle ki.
Dur bir de Halil Bey
sonra
Evet.
girmeyin.
kavgadan sonra ha doğrudur. Kavgadan sonra ben ne,
Niyazi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Niye kavga ettiniz siz? İki saat boyunca bu kadar yani gürültülü büyük bir kavga etmişsiniz siz.